Konuşmama başlamadan önce Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Bardakoğlu Bey'in sizlere selamlarını, sevgi ve saygılarını iletiyorum. Sizin mukabil selam, sevgi ve saygılarınızı da kendisine ileteceğimi belirtmek istiyorum. Ayrıca bu konferansı tertip eden, burada bizleri bir araya getiren, buluşturan, başta il müftümüze ve emeği geçen diğer arkadaşlara da şükranlarımı arz ediyorum. Bu mesai gününde akşama kadar çalıştığınız halde, yorgun olduğunuz halde zaman ayırarak bu konferansımıza uzak, uzaktan ve yakından teşrif etmenizden dolayı yine hepinize ayrı ayrı şükranlarımı arz ediyorum. Ayrıca bize bu güzel salonu tahsis eden, bu ortamı hazırlayan, bu konuda emeği geçen D S İ bölge yetkililerine de yine şükranlarımı arz ediyorum. Değerli misafirler, kıymetli kardeşlerim, biraz önce il müftümüzün de ifade ettikleri gibi milletlerin temeli ailedir. Milletler ailelerden meydana gelmektedir. Ve insanlık aileyle başlamıştır. Kur'an-ı Kerim bunu açıkça ifade etmektedir. Ey insanlar, biz sizi bir kadınla bir erkekten meydana getirdik. Sonra sizi o iki insandan çoğalttık. İşte kabilelere ayırdık, tanışansınız diye. Allah katında en şerefli olanınız Allah'a karşı gelmekten en çok sakınanınızdır diye mealen Hucurat Suresinde de bu ifade edilmektedir. İnsanlık tarihi incelendiği zaman muhterem dinleyenlerim, ailelerin sağlam olduğu milletlerin ilelebet payidar olduğu, ayakta kaldıkları görülmüştür. Ama ne zaman aileler dejenere olmuş ise, aileler bozulmuş, bozulmuş ise o milletlerde kaosun, kargaşanın, sefaletin sürdüğüne şahit oluyoruz. Tabii aile çok fonksiyonlu bir kurum.
Her şeyden önce ilk terbiye ailede başlamaktadır. İlk eğitim ailede başlamaktadır. Gelenekler ve görenekler, adetler, inançlar ailede verilmektedir. Yine milletlerin kültürlerini, inançlarını, örf ve adetlerini nesilden nesile devam ettiren kurum yine ailedir. Ailenin bütün fonksiyonlarını yapabilecek başka bir kurum da mümkün değildir. Veyahut da bu fonksiyonları başka bir kuruma yaptırmak mümkün değildir. Tabi yüce dinimiz İslam her konuda olduğu gibi bu konuda da gerçekten hiç eskimeyecek, daima yepyeni olan prensipler ortaya koymuştur. İslam aileye son derece önem vermiştir. İslam'ın ilk kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'de aileyle ilgili yüzden fazla ayet-i kerime bulunmaktadır. Ya direkt aileden bahseden veyahut da dolaylı olarak ayet, e, aileden bahseden yüzden fazla ayet-i kerime bulunmaktadır. İslam'ın ikinci kaynağı olan sünnete baktığımız zaman yine sünnette başlı başına bir bölüm, İlahiyat Fakültesi dekanımız ve hocalarımız, diğer meslektaşlarımız, müftülerimiz çok iyi bilirler. Bütün hadis külliyatında Kitab-ı Nikah diye başlı başına bir bölüm vardır. Bu bölüm aileden bahsetmektedir. Ailenin fonksiyonlarından bahsetmektedir. Ailede karşılıklı görevlerden bahsetmektedir. Ailede huzurun ve mutluluğun temelinden bahsetmektedir. Hulasa aileden bahseden başlı başına bir bölüm vardır. İslam'ın ikinci kaynağı olan sünnet e, kitaplarında, kaynaklarında muhterem kardeşlerim.